Merhaba dostlarım. Bugün ee, karantinanın kaçıncı günü? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dördüncü günü ve hala sokakta kimse yok. Demek ki demek ki ben ilk gün yaptığım ee, yorumda haklıymışım. Yani demek oluyor ki bu tatile gidenler, karantina öncesi şehir dışına çıkanlar demek ki daha önce karantinaları dinlemeyen, yasakları dinlemeyip de park bahçelerde gezen insanlarmış. Ki şu anda mesela ya veyahut da bir diğer şık da şu, veyahut da insanlar akıllandı mı diyeyim ama bunun da üstüne böyle de denk gelmez ki. Bir dünya insan tatile gitti. Şimdi sokaklarda kimse yok. Sevindirici mi? Evet, sevindirici ama keşke tatile gidenler de olmasaydı. Çünkü bunun amacı evde kalmaktı. E şimdi otellere gidildi, doluşuldu. Ne fark edecek? Gene geçen seneki yaz sezonki gibi olacak. Yine pandemi önümüzdeki kışa bizi daha beter vuracak. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, e, yorumlara like atıp, videolara like atıp yorum atmayı, kusura bakmayın. Oruçluyum ve havada çok sıcak. Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin. Allah herkesin Ramazanını mübarek eylesin diyeyim. Oh, ve bir şey daha. Lütfen videoları izlerken sonuna kadar izleyin. Çünkü bana dakika olarak yansıması oluyor ve benim dakikalara çok ihtiyacım var. Dakika e, doldurmam gerekiyor. Abone doldurmam gerektiği gibi. Evet. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Videoya geçelim. Gel. Hayır. Hadi gel.
Oh. Bakıyor. Ne yapıyorsunuz kızlar? Bakıyorum da. Gerçekten insanlar akıllanmış herhalde. Sokaklar. E ne oldu? Kaybolmuşlar mı buradaki yavru şeyler? He? İnsanlar sokaklarda yok. Vay be. Demek ki neymiş? Benim karantinanın ilk günündeki teorim gerçekmiş. Bu demek ki hep yasağı ihlal edenler şu anda tatilde olanlar demek ki. Çünkü yasağın ilk gününden beri neredeyse sokakta insan görmedim diyebilirim. Baron gel oğlum, burada salayım seni. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur. Aferin. Aferin benim oğluma. Hadi yürü oğlum. Yürü. Hadi. Oh, evet burada yok kimse. Gerçi şu karantinada da ne videosu çekeceğime de karar veremiyorum gerçi de. Çünkü kısıtlı imkanlar. Bir yere gidemiyorsun. Anca kendi ikametinin etrafında dönebiliyorsun. İşte bir sokak öteye, bir sokak geriye. O da Allah razı olsun, devletimiz imkan vermiş. Çıkarıp yavruların ihtiyaçlarını görüyoruz. Vay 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 vay. Halı saha bile bomboş. Gençler de yok. Ne oldu? Polis birkaç kişiye ceza mı kilitledi? Ne yaptı? Şok şok şok. Allah Allah. Hiç kimsecikler de yok. Baran. Gel oğlum.
Bir de şu bizim okulun arkasındaki parka bakalım. Orada illaki gençler oluyordu. Oğlum o kadar yemek yemiyorsun. Habire tuvaletini yapıyorsun. Ne içsin ben anlamadım seni gitti ya. Ha? Havalar ısındığından beri doğru düzgün yemek de yemiyorsun. Ama yemiyorsun derken tabii kuru mama yemiyorsun şerefsiz. Et oldu mu? Kemik oldu mu? Gel. Salya sümük yiyorsun. Vallahi çok harika ya. Bizim burası gerçekten bu sefer yasaklara gerektiği kadar uyuyor. Lan otur, lan otur, sana gelmiyor. Ya oğlum. Sana mı geliyor? E gelmiyor ki zaten. Yanından transit geçiyor. Aha. Burası da boş sayılır. Bir iki kişi. Çok iyi ya. Keşke Türkiye'nin her yeri böyle olsa. Uf, bu insanlar bu koronadan kurtulmak istemiyor mu? Anlamadım gitti yani. Şimdi karantina dendi. Herkes tatil bölgelerine kaçtı. Yani evinizde oturmanız gerekirken otellerde, havuzlarda. E geçen senenin yazı gibi bir şey olacak. Yani gene sonuçta biz çekeceğiz. Parası olan, parası bol olan yürüyor zaten. Ondan sonra bizim işlerimiz aksıyor, işlerimiz duruyor, işlerimiz yürümüyor, para akışımız zayıflıyor. Ama onlara göre hava hoş. Nasıl olsa adamların parayla derdi yok demek ki. Şu ortamda bile on yedi gün, on sekiz gün tatile gidebiliyorlarsa, oh, ama çok da sıcak var ya.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Yüreğimin derdini bir sen uzaklardınız. Yüreğimin derdini bir sen uzaklardınız. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Haber verin yarıma, gözlerim doldu taştı. Haber verin yarıma, gözlerim doldu taştı.
Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüş, abone olmayı unutmayın.
Havadan at havadan.
Görüşürüz.